Arkadaşlar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Ne yapıyoruz bu sefer? Menü açıldığı zaman oyunun durması lazım. Şimdi oyunu nasıl durdururuz? Onun çaresine bakalım. Scoreboard G D script dosyasını açalım ve on durdur preset metoduna odaklanalım. İşte burası tetiklendiği zaman oyunun tamamen durması lazım. Get tree metodunun paused özelliğini true yaparsak oyun duracaktır. Yazdığımız bu kod tüm oyunu etkiledi, tüm sahneleri etkiledi, tüm kodları etkiledi. Dolayısıyla menü üzerindeki herhangi bir düğmeye tıklayınca kodlar işlemiyor. Oysa bazı script dosyalarının yazdığımız koddan etkilenmemesi gerekiyor. Çalışmaya devam etmesi gerekiyor. Bunu da belirtmemiz lazım. Arkadaşlar, şimdi menü nokta G D script dosyasını açalım. On oyna preset metoduna demin yazdığımız kodu yazalım. Ama bu sefer true değil false olacak. Yani get tree nokta paused eşittir false yazalım. Böylece oyunun çalışmasını bekleyelim. Ama çalışacak mı deneyelim. Test ettiğiniz zaman hiçbir kodun çalışmadığını göreceksiniz. Çünkü menü açıldığı zaman çalışan get tree nokta paused eşittir true komutu tüm uygulamayı etkiler ve bütün satırlar durur, işlenmez. O yüzden menü G D'yi hariç tutmamız gerekiyor. Yani menü G D dosyası içindeki metotların çalışabilmesi gerekiyor. Menü G D dosyasını hariç tutmak için ready fonksiyonunu ekleyelim ve bu fonksiyonun içine pause mode eşittir node nokta pause mode process satırını ekleyelim. Test ettiğimiz zaman artık menü G D dosyası oyunu durdurmakla alakalı olan satırlardan etkilenmeyecektir. Ve menü G D içindeki scriptler çalışacaktır. Arkadaşlar, oyunumuzun bir başka problemi de karakterimizin soldaki ve sağdaki duvarlara çarpmadan sahneden çıkması. Şimdi buna bir çözüm bulalım. Oyun sahnemizi açalım. İki D çalışma alanındayken bir sol duvarımız var, bir de sağ duvarımız var. Sol duvara bir StaticBody ekleyelim. StaticBody düğümü diğer body'ler gibi bir çarpışma alanı isteyecek. Çarpışma alanını ekledikten sonra çarpışma alanımızda bir şekil isteyecek. Buradan dikdörtgeni seçelim ve duvara uygun bir şekil elde edelim. Bu StaticBody toprak düğümündeki area'ya değmemeli. Buna dikkat edin. Static body'nin adını duvar olarak değiştiriyorum. Test ediyorum. Dikkat edelim arkadaşlar. Karakterimiz duvara doğru gidiyor ve çarptığı zaman onu da meyve zannedip, çünkü o da bir body, meyve de bir body'ydi, bir temas efekti çıkıyor ve duvarı yok ediyor.
Bu problemi çözmek için çarpışmanın olduğu metoda gidelim ve buraya şöyle bir koşul yazalım. Çarpan body'nin adı duvar ise hiçbir şey yapma. Fonksiyondan çık, return yazıyorum. Test ettiğiniz zaman karakterin sol duvara kadar geldiğini ve daha fazla ilerlemediğini göreceksiniz. Çünkü StaticBody asla yerinden oynamaz. Sol duvar düğümü içinde oluşturduğumuz bu StaticBody'yi kopyalayalım ve sağ duvar düğümü içine yapıştıralım. Arkadaşlar, şu önemli bilgiyi paylaşmak istiyorum sizinle. Godot'da sahne ağacında bir şeyi kopyalayıp başka bir sahne ağacına yapıştırırsanız aslıyla aynı olur. Birbirinden bağlantıyı koparmanız lazım. Aslını değiştirdiğiniz zaman kopyası da değişir. İşte o nedenle benzersiz bir kopya olmasını sağlamamız gerekiyor. Bir diğer husus, kopyala yapıştır yaptığınız zaman nesnenin konumu, ebatı değişmez. O yüzden yeni nesneyi uygun yere sürükleyip bırakmamız lazım. Artık karakterimiz sağ ve sol duvarlardan sahneyi terk etmiyor. Bunu hallettik. Bir sonraki ders bakalım oyunumuzun hangi eksiğini gidereceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.